Merhaba gençler. Bu videomuzda yedinci sınıf matematik ders kitabının seksen altıncı sayfasındaki alıştırmaları yapacağız. Bu alıştırmalar rasyonel sayılarda çarpma işlemi ile alakalı. Rasyonel sayılarda çarpma işlemini şöyle yapıyoruz. Paylar çarpılır paya, paydalar çarpılır paydaya yazılır. Mümkünse sadeleştirme yapılır. Tam sayılı kesirler varsa bileşik kesire çevrilir. Payda eşitlemesi yok. Evet, ilk sorumuzdan başlayalım. İşaretleri farklı olduğu için bunun sonucu negatif çıkacak. üç kere üç dokuz, iki kere dört sekiz. Bakın burada payda eşitlemesi yok. Payları çarptım, paya yazdım. Paydaları çarptım, paydaya yazdım. İşaretleri de birisi negatif, birisi pozitif olduğu için, işaretleri farklı olduğu için sonuç negatif çıktı. B şıkkına geçelim. beş bölü on iki ile iki tam iki bölü on beşi çarpalım. Burada iki tam iki bölü on beşi bileşik kesir biçimine dönüştürmemiz gerekiyor. iki ile on beşi çarpıp ikiyi topluyoruz. Baştaki beş bölü on ikiyi aynen yazayım. beş bölü on iki çarpı iki kere on beş otuz, iki daha otuz iki. otuz iki bölü on beş. Sadeleştirme imkanı var mı diye bir bakalım. Var. on iki ve otuz iki sayılarının her ikisini de biz dörde bölebiliriz. on ikiyi dörde bölelim üç, otuz ikiyi dörde bölelim sekiz. beş ve on beş sayılarının da her ikisini beşe bölebiliriz. beşi beşe böldüm bir, on beşi beşe böldüm üç. Çarpıyorum şimdi. bir kere sekiz sekiz, üç kere üç dokuz. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bunlar da tam sayılı kesir biçiminde verildiği için bunları bileşik kesir biçimine dönüştürelim. bir kere üç üç, bir daha dört. dört bölü üç. Eksi dört bölü üç. iki kere beş on, iki daha on iki. on iki bölü beş. Eksi on iki bölü beş. Sadeleştirme imkanı var mı diye bir bakalım. Buradaki üç ve yukarıdaki on iki sayıları sadeleştirilebilir. Her ikisini üçe bölebiliriz. üçü üçe böldüm bir, on ikiyi üçe böldüm dört. Buradaki dört ile buradaki dört sadeleşir mi? Hayır, sadeleşmez. Yan yana olan şeyler sadeleşmez. Sadeleşmesi için birinin aşağıda birinin yukarıda olması gerekir. Çarpıyoruz. dört kere dört on altı. bir kere beş beş. İşaretlerine bakıyorum. Her ikisi de negatif. İşaretleri aynı olduğu için sonuç pozitif.
Bir sonraki sorumuza geçiyorum. Burada çıkarma işlemleri var parantez içinde. İlk önce parantez işini bitireceğiz. Şu birin altına gizli bir bir koyalım. Burada paydamız iki olduğu için bunu iki ile genişleteceğiz. Burada paydamız bir olduğu için yan taraftaki paydayı da üç olduğu için bunu üç ile genişleteceğiz. Şu birin altına da gizli bir bir koyalım. Burada paydamız dört olduğu için bunu dört ile genişleteceğiz. iki ile genişletirsek iki bölü iki eksi bir bölü iki oluyor. Çarpı. Bunu üç ile genişlettiğimizde de üç bölü üç eksi bir bölü üç oluyor. Diğeri de dört ile genişletildiğinde dört bölü dört eksi bir bölü dört oluyor. Parantez içindeki işlemleri tamamlayalım. iki bölü ikiden bir bölü ikiyi çıkarırsak bir bölü iki kalır. üç bölü üçten iki, bir bölü üçü çıkarırsak iki bölü üç kalır. dört bölü dörtten bir bölü dördü çıkarırsak üç bölü dört kalır. Bu çarpma işlemini yaparken çok güzel sadeleştirmeler var. Onları yapalım. Şuradaki iki ve buradaki iki bunlar birbirini götürür. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm bir. Buradaki üç ve buradaki üç de birbirini götürüyor. üçe böldüm bir, üçe böldüm bir. Şimdi çarpmayı tamamlayalım. bir kere bir, bir, bir kere bir, bir. bir kere bir, bir, bir kere dört, dört. bir bölü dört. Ç şıkkının sonucu bir bölü dört çıktı. Bunları silelim. İkinci soruya geçtik. ellinin iki bölü beşi kaçtır? Bir sayının bir kesir kadarı hesaplanırken sayı ile kesir çarpılır. ellinin iki bölü beşini hesaplarken elliyi iki bölü beş ile çarparız. ellinin altına gizli bir koyarız. Buradaki sadeleştirmelere bakalım. beş ve elli sayıları. Her ikisini beşe bölebilirim. beşi beşe böldüm bir. elliyi beşe böldüm on. Şimdi çarpalım. on kere iki yirmi. bir kere bir bir. yirmi bölü bir. Paydadaki biri yazmaya gerek yok. yirmi. Bu soruyu istersek ilkokulda öğrendiğimiz yöntemle de yapabiliriz. Şöyle bir bütün çizeriz. beş parçaya böleriz ve bunun iki tanesini tararız.
iki bölü beşi bu şekilde modelliyoruz. Şimdi sayının tamamı elliymiş. beşte ikisi yani bu kadarı kaçtır? Bize bunu soruyor. Burada elli beş tane dilimi temsil ettiği için elliyi beşe böleriz. Bir dilimi on buluruz. Bir dilimi on bulduktan sonra bütün dilimlerin içine on yazıyorum. Sorulan yerde iki tane on olduğu için iki tane on, yirmi. Aynı sonucu yine bulabiliriz. Tercih sizin. İki yolla da yapılabilir. Bir sonraki sorumuza geçelim. altmışın iki bölü üçünün bir bölü dördü kaçtır? İki kesrin arasına ının, ünün gelirse bu kesirler çarpılır. iki bölü üçünün bir bölü dördü. iki bölü üç ile bir bölü dördü çarpıyoruz. altmışın iki bölü üçünün bir bölü dördünü sorduğu için bunların başına bir de altmışı koyalım. altmışın bir kesir kadarı hesaplanırken altmışla o kesir çarpılıyordu. altmışın iki bölü üçünün bir bölü dördünü hesaplarken hepsini bu şekilde aynı anda çarpabiliriz. altmışın altına gizli bir koyalım. Burada sadeleştirmeleri yapalım şimdi. altmış ve üç sayılarını sadeleştirelim. üçe böldüm bir, üçe böldüm yirmi. Buradaki dört ve buradaki yirmi sayılarını sadeleştirebiliriz. Araya başka bir kesir girmesi hiç sorun değil. Yeter ki birisi üstte, birisi altta olsun. dörde böldüm bir, dörde böldüm beş. Şimdi sadeleşecek başka bir şey kalmadı. Çarpmayı tamamlayalım. beş kere iki on, on kere bir on. bir kere bir bir, bir kere bir bir. on bölü bir. Paydadaki biri yazmaya gerek yok. Sonuç on. Bir sonraki sorumuzu yapalım. Üçüncü sorudayız. Nurgül iki bin dört yüz kilometrelik yolun bir bölü üçünün üç bölü beşini gitmiştir. Buna göre Nurgül'ün gideceği kaç kilometre yol kalmıştır? Kalan yolu soruyor. iki bin dört yüz kilometre yolun bir bölü üçünün üç bölü beşini hepsini çarparak buluyoruz. Şunun altına gizli bir koyalım. Burada sadeleştirmeler var. Onları yapalım. Şuradaki üç ve şuradaki üç birbirini yok ediyor. Buradaki beş ile buradaki iki bin dört yüz de sadeleşir. beşe böldüm bir, beşe böldüm dört yüz seksen.
dört yüz seksen ile biri çarpımı dört yüz seksen. Aşağıdaki birlerin çarpımı bir. dört yüz seksen bölü bir yani dört yüz seksen. Bu kadar yol gitmiş. Bu gittiği yol. Bize kalan yolu soruyor. Yolun tamamı iki bin dört yüz kilometreydi. iki bin dört yüzden dört yüz sekseni çıkarıyoruz. ondan sekiz çıktı. iki kaldı. Burada kaldı üç. on üçten dört çıktı dokuz. Burada bir kaldı. bir aşağıya. bin dokuz yüz yirmi kilometre yol kalmıştır. Bir sonraki sorumuza geçelim. Dördüncü sorudayız. Bir futbol maçının biletleri kale arkası on beş lira, açık tribün yirmi lira ve kapalı tribün otuz beş lira olarak satılmıştır. üç bin biletin satıldığı bu futbol maçında biletlerin iki bölü üçü yirmi liralık biletlerdir. Açık tribün yirmi liraydı ve yirmi liralıklardan satılmış. Bu futbol maçında açık tribün için kaç bilet satıldığını bulunuz. üç bin biletin üçte ikisi açık tribün bileti. üç binin iki bölü üçünü hesaplayacağız. üç bin çarpı iki bölü üç diyeceğiz. Sadeleştirme yapalım. üçe böldüm bir, üçe böldüm bin. bin kere iki, iki bin. bir kere bir, bir. Bu paydadaki biri yazmaya gerek yok. iki bin tane açık tribün bileti satılmış. Beşinci soru. Aşağıda verilen dikdörtgenin alanını bulunuz. Bir dikdörtgenin alanı eni ile boyunun çarpımı ile bulunur. beş tam iki bölü üç ile üç tam bir bölü ikiyi çarpacağız. Öncelikle bunların bileşik kesir biçimine dönüştürülmesi lazım. beş kere üç on beş, iki daha on yedi, on yedi bölü üç çarpı üç kere iki altı, bir daha yedi, yedi bölü iki. Bakıyoruz sadeleşecek bir şey var mı? Yok. Çarpalım. on yedi ile yediyi çarpalım. yedi kere yedi kırk dokuz, elde var dört. yedi kere bir yedi. dört daha on bir. üç kere iki altı. yüz on dokuz bölü altı birim karedir buradaki dikdörtgenin alanı.
Altıncı sorumuza geçiyoruz. Alanı bir tam beş bölü yedi metrekare olan dikdörtgenin kenarları kaçar metre olabilir? Bu duruma uyan iki farklı dikdörtgen çiziniz. Bakın bir dikdörtgenin alanı nasıl hesaplıyorduk? Üstteki soruda eni ile boyunu çarpıyorduk. Eni ile boyunu çarptığımızda bir tam beş bölü yedi yapmalı. Bunları bir silelim önce. Çarpıldığında bir tam beş bölü yedi yapmalı. Bunu da bileşiğe çevirelim. bir kere yedi, yedi, beş daha on iki. on iki bölü yedi. İki sayı çarpıldığında on iki bölü yediyi vermeli. Bu sayılar ne olabilir? İki sayıyı çarptığımızda on iki bölü yediyi verecekmiş. Bu sayılar mesela üç bölü yedi ile dört bölü bir olabilir. üç kere dört on iki, yedi kere bir yedi olabilir. Başka ne, ne gibi ihtimaller olabilir? Çarpıldığında on iki bölü yediyi veren ihtimaller. Mesela altı bölü yedi ile iki bölü bir olabilir. altı kere iki on iki, yedi kere bir yedi. Yani bizim buradaki dikdörtgenimiz iki bölü bir ile altı bölü yedi kenar uzunluklarına sahip bir dikdörtgen olabilir. Yukarıdaki dikdörtgenimizde kenar uzunlukları üç bölü yedi ve dört bölü bir olan bir dikdörtgen olabilir. Bu videomuz bu kadardı gençler. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.